Sen buradan kaçamayacaksın. Duydun mu beni? Kaçamayacaksın. Geçen sefer kolay modda kaçmışsın ama bu sefer zor modda asla kaçamayacaksın. Bu elimdeki çıngırağı senin kafana vuracağım. Duydun mu beni? Sen görürsün bebek Bobby. Sen görürsün. Vallahi bak sana neler yapacağım. Bak al. Yeni doğan değil uzman. Ben bebek değilim. Senden en zor modda kaçacağım. Görürsün işte. <laughs> Arkadaşlar bu arada siz de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim şimdiden. Hadi başlayalım, kaçalım buradan. Acil durum gücü kapat kapat kapat. Aha ışıklar bir gitti geldi. Ama şimdi kaçacağım buradan. Run yazmış bir de. Bak utanmadım lan run yazarken. Allah Allah. O bebek Bobby'ye gününü göstereceğiz arkadaşlar. Öyle değil mi? Bence öyle. Ana aşağıda ne var la? Bir şey var aşağıda. Ana bak bak burada yatıyor. Ulan seni bulacağım bak. <laughs> Seni bulacağım, göreceksin sen, tamam mı? Şuradan aşağı bir ineyim. Anam düştüm vallahi, biraz düştüm ama. Aha bak gel gel şu. Şimdi burada neler var? Yumruklar var, bir şeyler var. Bu yumruklara çarpmadan geçmem lazım burayı. Hadi gel bakalım. Aha yumruğu attı. Hemen geçtim. Hemen geçerim vallahi, hiç acımam. Çünkü burası zor mod arkadaşlar. Burası çok zor. En zor modda kaçacağım. Uçak gel bakalım buraya. Uçak gel bakalım buraya. Hop atladım uçağa. Vallahi atladım. Tamam çok güzel. Şuradan da böyle zıplarsam geçerim buradan. Evet güzelce geçtik. Güzelce geçtik. Evet şimdi uçak vın diye gitti. Ben de arkasından hop geçtim. Ana bu ne lan? Buraya boyum yetecek mi benim? Hop gerildim gerildim gerildim. Koştum koştum koştum. Atladım geçtim. Bir daha atladım geçtim. Vallahi tamam zor oldu biraz ama geçtik. Bir şekilde geçtik arkadaşlar. Evet. Ana burada ne var lan? Jenga mı var burada? Bir şeyler var. Hemen buradan geçmem lazım. Hemen geçeyim. Hemen geçtim. Vallahi geçtim. Hemen geçtim. Şuradan da geçtim. Anam düşüyordum aşağı bak. Şu boşluğa takıldım. Evet devam edelim bakalım. Run. Bunlar kırılıyor mu lan? Vallahi zor modun farkı ne acaba ya? Şu ana kadar hiçbir zorlukla karşılaşmadık arkadaşlar. Tek zorluk. Anam gölgeme bak. <laughs> Ayağım nerede lan? Bacaklarım yok. Pantolonum yok. Vallahi anlamadım ben ama gidiyorum. Ben gidiyorum. Ha ayıcık ne haber? Ayıcık ne haber? İyiyim, senden ne haber? Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Teşekkür ederim ayıcık. Bu bebek senin de böyle kötü emellerini alet mi etti ya? Evet, o bebekten benim de intikamımı al lütfen. Tamam ayı kardeş, tamam ayı kardeş. Ben onu da halledeceğim şimdi. Hop gidiyorum onu al. Anam aşağı gittik. Tamam şimdi şimdi geçeceğim. Anam hop şuradan zıplamam lazım. Tamam hop buradan da hemen zıpladım geçtim. Aha top var. Ana ne oluyor lan, bebeğin ayakları ayakları var burada. Hadi gidelim. Anam uçuyorum, Süpermen oldum. <laughs> Tamam tamam geçtik. Süpermenliğimizi de yaptık hemen. Ana la bu hala duvarın içinden mi geçiyor ya? Duvarın içinden uçak mı geçer arkadaşlar? Bu nasıl iş ya, ben anlamadım. Vallahi bu oyunu yapanlar bunu bir düzeltsin lütfen. Rica ediyorum yahu, rica ediyorum. Böyle iş olmaz. Ana şurayı kır kır. Aha tamam güçlendik güçlendik. Burada bir şey var. Ana bu ne lan? Anam bu ne? Kaç kaç kaç. Ben bunu istemiyorum. Ben bunu istemiyorum. Koş buradan, koş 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 koş. Evet aşağı indim. Ne var burada? Aha bebek var. Bebek gel bakalım buraya bebek. Ne haber? Bak osuruyor, gaz çıkartıyor, bir şeyler yapıyor burada. Ben şöyle senden kaçabilir miyim? Ana uyandı. Ne oldu çıngırakla bir şey? Anam kaçtı. Kalktı. Gel la gel. Hadi. Ana beşin içinden geçti. Beşin içinden geçti. Ayı kardeş bana yardım et. Bak senin daha demin arkadaşınla konuştum. Ben hiçbir şey. Anam geliyor vallahi geliyor. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Nereden gideceğim? Geçmem lazım. Hemen bir yerden geçmem lazım. Vallahi geliyor arkadaşlar. Bu çok hızlı geliyor ya. Yardım edin yardım edin. Çok hızlı geliyor. Gözüm özü de oynuyor. Her bir şey yapıyor bu. Kaç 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 kaç.
Vallahi geliyor geliyor. Anam gelme. Şu merdivenden çıkabiliyor mu acaba? Şu merdivenden çıkabiliyor mu acaba? Çıkamasın, ne olur çıkamasın. Ben şuradan zıplayayım geçeyim kestirmeden. Aha onu aşağı düşürdüm galiba. Vallahi düşürdüm. <laughs> Bebek ne oldu? Kaldın mı lan burada? <laughs> Böyle kalırsın işte. Bak bak şunun tipe bak. Bebek ne oldu bebek? Yüzün mü yok? Yüzünü niye saklıyorsun? Neyse arkadaşlar biz yolumuza devam edelim. İlk etapta bundan kaçmayı başardık. Gel bakalım bebek, gel bakalım bebek. Gelemez ki, gelemez ki. Nasıl gelecek ya? Onu oraya hapsettim arkadaşlar ben. Tuzağa düşürdüm onu. Hop butona bastım. Tamam, havalandırma açıldı. Havalandırmadan gidelim. Havalandırmadan gidelim. Burada ne var? Anam aşağı düştüm lan, dur düşüyorum. Nereye gittim? Anam la bebeğin içine girdim. Bebeğin içine girdim. Bebek yuttu beni. Anam ne oluyor, ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım ben arkadaşlar, bir şeyler oluyor. Vallahi bebeğin içine kadar girdim. Bir şeyler oluyor. Kafamı da vurdum. Ağzımı burnumu her yanımı çarptım ya. Üf. Tamam geldim. Kendime geldim. <laughs> Şimdi devam edelim. Hemen. Aa burada ayıcık kardeş var. Yeşil ayıcık. Ne haber? İyi vallahi ya, ne olsun ne olsun. Diğer ayı ne dedi? Vallahi ben bıktım bebekten artık. Ne olur bir şeyler yap ya. Ne olur bir şeyler yap. Tamam ayı kardeş. Tamam ayı kardeş. Seni de kurtaracağım. Bu vazife benimdir. Hadi gidelim. Şu legolardan zıplayalım. Anam legolar göçüyor. Legolar göçüyor. Aşağı inmem. Aşağı inmem. Tamam. Asiste değmedikçe sorun yok arkadaşlar. Vallahi yok. Tamam geçtim. Bu ne lan? Ana bu ne? Neymiş böyle ya? Değişik bir şey. Hapishane mi? Hapishaneyle ne yapacağım ki ben? Gerek yok ya. Burada bir şeyler, jöle gibi bir şeyler var. Aa burada da bir ayı kardeş var. Ayı kardeş merhaba. Merhaba. Neyse seni artık bir es geçeyim. Çok ayıyla konuştuk bugün. Çok ayıyla konuştuk. Hop zıpladım. Hop şuradan zıplamam lazım. Gelme gelme gelme. Geçtim. Tamam geçtim. Ana buradan yeşil neymiş? Yeşil bezelye. Bezelyeymiş. Arkadaşlar bezelyeymiş. Bezelyeyi de hiç sevmem ya. Anam geliyor geliyor geliyor. Kaçtım. Vallahi kaçtım. Billahi kaçtım. Koş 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 koş. Koş oğlum. Koş oğlum. Sağa mı geçsem sola mı geçsem? Sağa mı geçsem sola mı geçsem? Sağ mı sola mı? Anam bezelye geliyor, kaç. Tamam hallettik hallettik. Sağa gittik vallahi arkadaşlar. <laughs> Hemencecik geçeriz burayı. Şuradan bir kuytudan köşeden. Aha geçtim. Vallahi geçtim. Burada ne yapacağız ki? Legolardan yürüyorum ben. Vallahi gidiyorum. Hiçbir şey de olmadı. Devam. Ana burada ne var lan? Burada değişik bir şeyler var. Buradan zıplayalım. Hop. Ana burası omurga galiba arkadaşlar. Yine geldik bir omurgaya. Vallahi inşallah omurgamız kırılmaz. Hop kırılmasın kırılmasın. Anam kırılmasın. Tamam tamam tamam. Aha burası zor duruyor arkadaşlar. Burada imalathane var. Ne yapıyorlar ki burada böyle? Eee şuradan zıplayabilir miyim ben? Vallahi nasıl zıplayacağız bilmiyorum ama hop geçtim. Tamam buradan geçtim. Şuradan da geçmem lazım. Geçtim mi? Vallahi geçtim. Şuradan zıplarsam. Aha zıpladım. Oh be çok zordu arkadaşlar. Çok zordu. Bu ne? Buradan osuruk gazı çıkıyor. Bebeğin bezlerini buraya atmışlar herhalde. Burnumu kapadım. Tamam gittim gittim gittim. Bunları inşa etmek için kullan. Ne o? Aa arkadaşlar bu, bu neye benziyor ya? Bu ne bu? Fasulye şey mi acaba? Ne ki bu? Bambu mu? Bambu olabilir bak, bambu olabilir. İyi dedin onu. Hop şunu aldık. Buradan geçmem lazım. Tamam bundan geçtik. Anam şöyle bir gelsem. Ayarlamamı yaptım. Hesaplarımı yaptım. Hesaplarım tutuyor. Burada iki tane lazımdı ama galiba ya. Değil mi? Ben öyle hatırlıyorum. Buradan geçemiyorduk. Hemen bir tane daha almam lazım. Ee, onu nasıl yapacağız? Bilmiyorum. Şu havaya koyabiliyor muyduk ki bunu? Anam la kaldım burada. La gitti. La atlıyorum ben de gidiyorum ya. Gittim işte. Öldüm. Tamam şimdi iki tane alacağım. Önce şuraya bir tane alacağım. Gel bakalım buraya. Buraya bir tane alacağım. Bu duracak. Tamam bu duracak. Sonra şuradan bir tane daha attırmam lazım. Hemen ilerisine attırmam lazım. Gel bakalım. Böyle havada duruyor bu. Bunu alacağım. Buradan aşağı Atlayacağım. Değil mi? Evet atladım. Tamam, sonra geri gelip bunu alacağım. Şuradan koysam bunu oldu. Tamam bu oldu. Vallahi üstün yeteneklerimi kullanarak yapmaya çalışıyorum ama becerebiliriz inşallah. Kız çık kız. Çıksana. Çık. Şuraya bir tane koyacağım. Bunun üstüne de bir tane koymam lazım. Diğer türlü geçilmiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz mu? Vallahi geçilmiyor. Tecrübeyle sabit. Ana gidiyorum. Gidiyorum. Gittim işte. Aha nereye geldim la ben? Hızlı koşacağız. Arkadaşlar ben böyle hızlı koşarken siz de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim şimdiden. Portakal oldum zaten. Bak portakal diyarı. Portakal oldum. Anam zıpladık mı? Vallahi zıplayabilmişiz. Hop şöyle buradan yavaş gitmem lazım acık. Anam şuradan da zıplayayım. Vallahi bak diken koymuşlar. La düşüyorum. Aha tamam hallettim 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 arkadaşlar. Zor topladım ama biraz zor oldu. Gidiyorum. Vallahi bitirdik mi? Ana bak bebek orada. Bebek kardeş geliyorum. İntikamımı alacağım senden. Duydun mu beni? Duydun mu? Atladım vallahi aşağı koşuyorum. Şu bazukayı verin bana. Ne var burada? Bazuka gibi bir şey var. Hop bu ne? Yeşil fasulye fırlatıcısını al. Alalım yeşil fasulye. Ana onu. Neredesiniz lan? Bebek bebek. Aha bir tane bebek burada. Gel buraya, fasulye fırlatacağım size. Hop bir tane burada. Başka nerede? Anam arkamdan gelmiş. Lan vallahi çok korktum. Hop gelin bakalım buraya turuncu bebekler. Hop hepinizi patlatacağım. Bunun çok canı varmış ya. bin beş yüz canı var. bin beş yüz canı var. Arkamdan gelmiyoruz değil mi lan? Bak vallahi gelirim. Hepinizi öldürürüm. Duydun mu beni? Hop şuradan bir tanesini indirdim. Canını yaraladık arkadaşlar. Canını yaraladık. Arkamdan gelen de yok. Şöyle bir iki tane daha patlatayım. Gelin buraya. Gelin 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 gelin. Hepinizi patlatacağım. Bam, içinden geçtim. Patlatıp içinden geçtim. Senin de anam arkamdan geliyor mu lan? Ana zıplaya zıplaya geliyor bir de bunlar arkadaşlar. Ne yapacağım ben ya? Şöyle bebeği de atsam, iki tane bebeği atsam. Yok olmuyor. Ulan çok hızlı geliyorsunuz. Dur dur dur. Dur la dur. Heh tamam zıplamayın. İki dakika zıplamayın ya. Ne olursunuz zıplamasanız. Geliyorlar arkadaşlar. Elinde çıngırak. Ama intikamımızı alıyoruz arkadaşlar. Bütün bebekleri öldürdüm. Bütün bebekleri öldürdüm. İşte bu kadar. <laughs> Ne oldu bebek? Böyle aşağı düşersin işte. Nerede? Ana şunu alsak. La yavaş koşuyoruz ya. Hey Allah'ım, neyse hızlanırız hızlanırız. Buraya da fasulye yapmışlar arkadaşlar. Fasulye kabuğuymuş. O koyduklarımız da arkada fasulye kabuğuymuş. Evet vallahi yakışıklıyım arkadaşlar. Öyle değil miyim ya? Sizce de öyle değil miyim? Şimdi bunun bir ilerisinde ne var, ben bunu merak ediyorum. Burada da bir şeyler var çünkü. Evet geldik buraya geldik. Hadi oğlum hadi oğlum, şu aşağı zıplamam lazım. Nereden gideceğim? Aa ayılı yol var. Şuradan yuvarlanacağız mı? La yuvarlanamıyoruz ya. Eyvah eyvah. Bütün yolu yürüyeceğiz şimdi. Ben hemen yürüyüp geleyim arkadaşlar. Evet aşağı indik. Ayı kardeşler nasılsınız? Bak intikamınızı aldım. Kafasında aa bak şurada araba yaptım onu. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Vallahi çok iyi yaptın ya. Sonunda kurtulduk şu bebekten. Altına da yapıyordu. Vallahi bez mez her şeyle biz uğraşıyorduk. Bize ne acılar çektirdi. Ne demek ya, ben de sinir olmuştum zaten. Şimdi kafasına binip gideceğim onu, değil mi ayı kardeş? Evet. Evet tamam tamam, güzel güzel. Ee, burada ne var başka? Aha kafasına binmem lazım. Şuradan zıpladım. Hadi hadi sür bakalım. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın ya. Kafasını sürüyorum. <laughs> Araba yaptık, kafasından araba yaptık. Vallahi çok iyiyim. Çok iyiyim. Direksiyonu da tutuyorum. Bakayım poz da verebiliyor muyum? Aha pozumu da verdim. Hop yes be. Yes be. Aha ben buradayım. Ana kıyafetlerim. La çöp adam kalmış burada. La neden böyle oldu ya? Ya ben niye çöp adam kaldım? Kafam kocaman, ayaklarım kocaman, vücudum yok. Ulan hey Allah'ım ya, bu oyun neden böyle yapıyor? Oo arkadaşlar ikinci bitirmişiz baksanıza. Ve en zor modda, en zor modda ikinci olmuşuz. Çok iyiyim ya, çok iyiyim.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Şu sağda ve solda da iki video çıktı. Onları da izlerseniz çok mutlu olurum. Bay bay.